Trabzonspor YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Ömer Çetin. Herkese sağlık ve mutlu günler diliyorum. Arkadaşlar dün akşam ligin ikinci haftası dördüncü maçı oynandı. Trabzonspor Samsun deplasmanında Samsunspor'u 3-0 gibi net bir skorla mağlup etti. İlk yarı 23. dakikada Onuachu'nun kafa golü ve ikinci yarıda uzun bir süre maç 1-0 devam ederken 81. dakikada yine sağ açıktan Umut Nayir'in yerden pasıyla düzgün bir vuruşla Onuachu ikinci golünü attı. 90+1. dakikada kazanılan penaltı atışında Muçi kullanarak maç 3-0 sona erdi. Trabzonspor Antalyaspor maçında yapılan yanlış kurgularını, yanlış oyun taktiklerini bırakmış. Fatih Tekke 90 derece U dönüşü yaparak oynaması gerektiği gibi oyuncuları yerli yerinde oynattı. Oyunu gereksiz bir şekilde geriden kurmadık. Riskli oyundan vazgeçildi. Olayı geriye gidip kaleciden topu almak zorunda kalmadı ve orta sahada diri kaldı. Bu oyunu Trabzonspor lehine çevirdiğini düşünüyorum. Özellikle Muçi'nin forvet arkasında tek forvet oynandığı zaman, forvet arkasında oynadığı zaman çok daha başarılı olduğunu, kaleye yakın olduğu zaman daha verimli olduğunu defalarca gördük, defalarca izledik. Antalya maçında sol açıkta oynadı. Trabzonspor'un verimi düşüktü. Deplasmanda Trabzonspor otobüsüne 3. saldırı yapıldı. Kocaeli, Antalya ve Samsun deplasmanlarında Trabzonspor otobüsüne faili meçhul kişiler tarafından taşlanma eylemi yapılıyor. Dün bir haber duydum, izledim. 6 tane çocuk yakalanmış. Oysa videolarda var. Taşlayan kişilerin çocuk olmadığı ve yaşlarının büyük olduğu görülüyor. Birileri çocukları kullanarak bir takım kaos yaratmaya çalışıyor. Ben bu olayların planlı ve programlı kişiler tarafından yapıldığını düşünüyorum. Bunun sonucu nereye varır bilinmez ama birileri bir an önce önlem almak zorunda.
Trabzonspor'un futbolcuları performanslarını üst seviyeye çıkardılar. Alternatifsiz bir kadroyla oynuyoruz. Sağ bek Pina, Vaivu, Batagov, sol bekte Lovik, Falcorelli, Olay, Zubkov sakatlandığı için sağ açıkta Augusto oynadı. 10 numarada Muçi, Santrafor'da Onana ve sol açıkta Mustafa Eskihellaç'ı ilk defa izledik. Israrla Trabzonspor'a sol bek, savunmayı iyi yapabilen bir sol bek alınması gerektiğini ve Mustafa'nın bek olmadığını, o yüzden Mustafa'nın sol açıkta oynaması gerektiğini söylemiştim. Trabzonspor Carlsberg'in menajerinin elinde bir tane sol bek vardı. Onu almışlar. İşte Lovik temassız oynuyor. Daha yumuşak. Aslında ayağına top yakışıyor. Ama temaslı oyunda yok. Hani temaslı oyunda yok. Savunması daha iyi olsa Mustafa çok sık geri gelmek zorunda kalmazdı. Dün akşam Mustafa bir sol açıkta bir sol bekte. Bir sol açıkta bir sol bekte. Koridor gibi kullandı kendi sol kanadını. Ama her maç o kadar güçlü olmayabilir. Maşallah bu sefer bu maçta 90 dakika diri kaldı ama gönül ister ki biraz daha orta saha ve ileride olsun. Ama Mustafa'yı çok beğendim. Hiçbiri hiç bizi mahcup etmedi. İleride top saklaması müthiş. Çalım atması müthiş. Oyun zekası inanılmaz. Bak ben bir Trabzonlu'nun, bak Trabzonsporlu demiyorum, bir Trabzonlu futbolcunun bu kadar futbol zekasının, oyun zekasının üst düzeyde olduğunu uzun zamandır hatırlamıyorum. Bak yetenek başka bir şey ama futboldan çok iyi anlıyor. Ne zaman pas vermesi gerektiğini, ne zaman kaleye vurması, kale konusunda biraz sıkıntısı var ama sanırım onu da sürekli oynadıkça gol atma özelliğini de artıracak. Bakın ben Mustafa'yı Muçi'nin yokluğunda 10 numarada da çok faydalı olabileceğini düşünüyorum. İnşallah bunu da Muçi'nin yokluğunda Fatih Tekke dener. Hangi futbolcuya hakkında konuşsak hep iyi şeyler söylüyoruz. İyi şeyler söylüyoruz bu maçla ilgili. İşte ben özellikle bu maçın oyuncusunun Mustafa Eskihellaç olduğunu düşündüm. Mustafa Eskihellaç'a bir özel parantez açtım. Muçi'nin de Trabzonspor'un futbol aklının olduğunu düşünüyorum. Futbol ayağına her geldiği zaman verimli kullandı. Pasları güzel, oyun zekası güzel. İlk defa bu kadar geriye gelip kaleden top çıkardığını da gördük.
Kaleye daha yakın oynadığı zaman gol etkinliğinin, takımın gol etkinliğinin çok fazla arttığını artık Sağır Sultan duydu. Bu adamı sol açıkta gereksiz oynattığımızı bir kere daha anlamış olduk. Görevlerini layıkıyla yerine getirdi. Muçi'ye maşallah diyoruz. Penaltıda golünü attı. O olayı geçen hafta işte takımı kaleden oyun kurarak başlatmaya çalışmıştık geçen hafta Antalya maçında. Geçen hafta Antalya maçı oynayabileceğimiz en kötü taktik ve en kötü maçlardan birisiydi. Bu maçta Onana oyunu ileriye doğru kullandığı için olay geri gelmek zorunda kalmadı ve olay orta sahada etkinliğini daha iyi kullandı. Topu kapması, oyuna sokması, çalım atması, pasları, yani olayı orta sahanın gerçekten gücü oldu. Ve bir istatistiğe göre de ligin başından beri maç başına adam geçme oranı %2,5'muş. Yüzde bilmiyorum, 2,5'muş. Bu da Trabzonspor'un şampiyon olduğu yıldaki Nwakaeme'nin adam geçme oranının 2,4 olduğunu yazarak, söyleyerek aralarında bir kıyaslama yapıldılar ki olayın ne kadar daha iyi topçu olduğunu, iyi topçu derken hani olay Nwakaeme ile kıyaslamıyoruz ama ne kadar iyi bir topçu olduğunu oransal olarak bir istatistiğini söylediler. Ayrı bir hoş oldu. Onuachu inanılmaz oynuyor. Gerçekten inanılmaz oynadı. Geçen hafta hakikaten takım olarak çok kötüydük. Yani geçen hafta ile Onuachu bu hafta müthiş, müthiş oynadı. Hava topuna yükseldi. Golünü attı. Sağ açıktan yerden orta geldi Umut Nayir'den golünü attı. Bir tane daha kafa golüyle gol attı. Offside gerekçesiyle kabul edilmedi. Yerden bir tane yok, bir tane daha gol attı. O da faul yapıldı. Faul gerekçesiyle golü sayılmadı. Yoksa Onuachu'nun 4 tane golü vardı. Söyleyeceğimiz fazla neler var? Yanlış bir şey bulamıyoruz. Bir Augusto'nun etkinliğini biraz daha düşük gördük. Artık transferde henüz o mu çıkamadı? Takım olarak gerçekten transfer sürecini çok kötü geçirdik. Bütün futbolcuları aklı transferlerdeydi. Kimisi zorla gönderilmeye çalıştı. Kimisi giderken gidemedi. Augusto'yu Fenerbahçe son dakika almaya kalktı derken transfer süreci bitince takım tamamen lige döndü ve futbolcuların performansı da yükseldi. Augusto sağ açıkta kanat oyuncusu gibi oynadığı için belki yerine tam yadırgadı. Onun etkinliğinin biraz düşük olduğunu gördüm diğerlerine göre ama sorun değil. Onun yerine Umut Nayir oyuna girdi. Umut Nayir'i de asist yaptığını gördük. Ya orta sahada ve ileride, özellikle ileride ve orta sahada çok büyük sıkıntı yok. Trabzonspor'un en büyük sorunu 1-6 numara. Top kapıp topu oyuna sokacak 6 numara. Özellikle olayı daha ileriye atmamız için, bizim iyi bir 6 numaraya ihtiyacımız vardı. Onu almadık. Öyle bir ihtiyacımızın olduğunu da işte hocam anlamadı. Başkan zaten futboldan anlamadığını söylediği için kendine yapılan eleştirileri öyle bertaraf ediyor. İşte bizim orada bir 6 numara eksikliğimizi giderebilseydik ligin ikinci yarısı çok daha bizim için umut vaat edecekti. Şampiyonluğunda en büyük iddialı takımlarından birisi olacağımızı düşünüyordum. Bir de ısrarla söylüyorum, savunmayı yapabilen bir sol bek lazımdı bize. Sol açıkta da alamadık. Sol açığı da alamadık. Ama Mustafa bizim sol açık eksiğimizi giderecek. Alternatifimiz fazla yok. Bu futbolcular sakatlanma ve cezalı duruma kaldıkları zaman takımda oyuna sokabileceğimiz ve yedekten oyuna girebilecek alternatif eksikliğimiz var. Yapacak bir şey yok. Ligin ikinci yarısını bu şekilde tamamlayacağız. Alabildiğimiz puanlarla zirvedeki yerimizi korumaya çalışacağız. Ben Fatih Tekke'ye ayrı bir parantez açmak istiyorum. Zaman zaman eleştiriyoruz. Ben eleştiririm arkadaşlar. Benim işim eleştirmek, benim işim maç analizi yapmak, benim işim takımı analizi yapmak, benim işim Trabzonspor. Ben eleştiririm ama birisi Fatih Tekke'nin hoca olmadığını söyleyip sen bu takımda hoca değilsin çek git dediği zaman hata yaptığını söylüyorum. Fatih Tekke futbolcular tarafından inanılmaz seviliyor. Bakın ben bunu söylüyorum. İnanılmaz seviyor. Futbolcular da bunu inanılmaz seviyor. Bu transfer süreci bitti ve takımı 3-5 günde bir anda motivasyonunu artırdı. Sahaya odaklanmalarını sağladı ve burada Fatih Tekke'nin çok büyük emeği var. Birisi yazdı, benim de hoşuma gitti. Alınacak bütün başarılar bu saatten sonra takım ve futbolcularla beraber alınabilecek bütün başarılar Fatih Tekke'ye yazar. Başarısızlık halinde bütün eleştirilerde başkana yazar. Buna ben de destek veriyorum. Ben de katılıyorum bu düşünceye. Çünkü Bir futbolcu üzerinden ben de eleştirmiştim Fatih Tekke'yi bu çağrıya ile ilgili yapmış olduğu açıklamada. Ama ben isterdim ki Fatih Tekke futbolcudan anlıyor arkadaşlar. Bakın ben bunu söylüyorum. Fatih Tekke futbolcudan anlıyor. Ama Trabzonlu olması nedeniyle başkana zaman zaman bir şey söyleyemiyor. Kamuoyuna çıkıp da eleştiride bazı eleştirileri yapacaksın. Hoca da olsan, Trabzonlu da olsan yapacaksın. Çünkü sen önce teknik direktörsün. Trabzonlu ve Trabzonsporlu olmaktan ziyade taraftar değilsin. O taraftar biziz. Sen Trabzonspor'un hocasısın. Dolayısıyla gemi kaptanı önce sensin. Bu çareyi son günde 2,5 puan, 3 puan diye eleştirmektense devre arasına girmeden önce şöyle bir bakacaktık. Biz bu kadar puan almışız, zirveye oynuyoruz. Ya bu Buçari'yi kiralayın ya göndermeyin. Bakın göndermeyin. Kiralayın da şu orta sahaya bir alternatif veya daha iyi bir 6 numara, 8 numara bir tane transfer yapın. Bir tane transfer yapın. Olay olmayınca, Falcarelli olmayınca ne durumlara düştüğümüzü biliyoruz. Gördük yani. Bir tane orta sahaya beyin alsaydık biz çok daha farklı bakacaktık ikinci yarısına. Tamam, Samsunspor maçını kazandık ama az kadroyla kazandık. Ben Zubkov'un da yokluğunu yok saymıyorum. Çünkü orada Augusto'yu oynatırsın. Augusto sağ açıkta da oynuyor. Alternatifi var. Stoperlerimizi de bulduk sayılır. Yani Vaivu ile Batagov çok iyi ikili iki stoper. Geride bir tane yine Batagov'un geri pasında bir hata vardı. Topu kaptırdı pas verirken. Rakibe kaptırdı. O gol olmadı. Batagov'un her maçta bir küçük bir ikramı oluyor. Genel itibariyle 3-0 net bir skor. Eleştiri yapacağımız bir konu yok. Eleştirimiz transferlere. Bakalım önümüzdeki hafta Fenerbahçe maçı var. Cezalı oyuncumuz yok. Fenerbahçe'nin de iki tane santraforunu gönderdi. Genç bir santrafor aldılar. Fenerbahçe'nin de en büyük eksikliği olabilecek en büyük eksikliği santrafor bölgesine. Yani aslında her takım kötü yönetiliyor. Bakmayın siz. Hakemlere bak, hakemlerin taraftarlığı, taraf olmasa İstanbul takımlarında çok puan kaybedecek de bakmayın yani hiçbir takım doğru dürüst yönetilmiyor yani. Hiçbir takım doğru dürüst yönetilmiyor. Fenerbahçe gibi bir takımın santraforu 19 yaşında bir santraforu mu olur ya? Sen git Avrupa'nın en iyi takımlarından adam gibi bir tane santrafor al ya. Kalkmışlar bizden Onuachu'yu istiyorlar.
Son dakikada. Ya bakın biz bunları yazdık, biz bunları yazıyoruz bir yere. Oynatmadığınız Oğuzhan Aydın'ı Trabzonspor'a vermediniz Fenerbahçe. Galatasaray'ın yaptığını unutmayacağız da oynatmadığınız Oğuzhan Aydın'ı biz sizden istedik. Onu Trabzonspor'a vermediniz. Onu biz size verelim ama siz bize Onuachu'yu, Onuachu olmasa Augusto'yu verin. Bir de elimizde bir tane yabancı var. Fred var. Onu da verelim size de yabancı kontenjanımızı düşürelim. Bir tane daha alelacele bir futbolcu alacağız diyerek bunlar da olmayınca Oğuzhan Aydın'ı bize vermediniz yani. Oynatmadığınız topçuyu bile Trabzonspor'a vermiyorsunuz. Ondan sonra Trabzonspor size futbolcu vermediği zaman küsüyorsunuz. Öyle değil bu işler işte. Trabzonspor'un güçlenmesini istemiyorsunuz. Elinizde maddi imkanlar var. O adamı sahanın kenarında tutuyorsunuz o maliyetini karşılamak pahasına ve Trabzonspor'a transfer para futbolcu vermiyorsunuz. İşte yani başkanı ben biraz o yüzden takdir ediyordum Trabzonspor başkanını. İstanbul takımlarına istemediği topçuları vermedi. Ben o yüzden Trabzonspor'un boynunu bükmüyor diye seviyordum Ertuğrul Doğan'ı. Ama şu Galatasaray'a kaptırdığı topçu var ya, Galatasaray'a kaptırdığı topçu. Bakın onun şeyi 6 numara mevkisinde defansif olarak bir de genç, sanki iyi olabilecek bir topçu. Galatasaray oynatır oynatmadığını bilemem ama orada Galatasaray bize çok büyük bir kazık attı. Olsun. Kurt kışı geçirir ama yediği kazığı unutmaz. Biz bunları yazıyoruz. Biz bunları yazıyoruz. Allah'a emanet olun. İyi bir hafta geçireceğiz anlaşılan. Kalın sağlıcakla yine görüşmek üzere.